Avantajlarla dolu yıl sonu fırsatları, yüzleri güldüren ön muhasebe ve e-fatura çözümleriyle şimdi Paraşüt'te. Siz de Paraşüt'ün yıl sonu kampanyasına katılın, aboneliğe ek artı iki ay ve fatura alım gönderimlerinde kullanabileceğiniz altı yüz e-kontör hediyesini anında kazanın. On binlerce işletmenin tercihi Paraşüt'e adım atarak gelir gider takibi, stok depo yönetimi, banka entegrasyonu gibi ön muhasebenizi hızlandıracak özellikleri tek uygulamada kullanabilir, web ve mobil uygulaması üzerinden e-fatura düzenleyebilirsiniz. Artı iki ay ve altı yüz e-kontör hediyesiyle Paraşüt'e katılmak için paraşüt nokta com'a girebilir veya açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz.
Şimdi biraz iki bin yirmi dört yılında Galatasaray konuşalım. Galatasaray iki bin yirmi dört takvim yılında tüm kulvarlarda performansı akıl alır gibi bir performans değil. elli iki maçın kırkını kazandı Galatasaray. altı beraberlik, altı mağlubiyeti var tüm kulvarlarda. Yani bunun için Avrupa Kupası maçları da var. Ee, Süper Lig'de iki bin yirmi dört yılında deplasmanda mağlubiyeti yaşamadı. on altı galibiyet, bir beraberliği var. Okan Hoca'nın kırdığı rekordu.
Kimle berabere kalmışlar ya?
Deplasmanda şey, Fenerbahçe işte sıfır sıfır geçen sezon.
Sıfır sıfır.
O yeni yıldan önce değil miydi? iki bin yirmi üç değil miydi o?
Doğru.
İlk devreydi o.
Düşünelim kim?
İlk devre doğru. Diğer takım kim ya? Hakikaten kim?
Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon deplasmanında yendiler iki bin yirmi dörtte.
Evet.
Kime, kiminle berabere kaldılar acaba?
Aa şey ilk maç o da değil. Yok. Kayserispor diyeceğim. O da değil. O da geçen senenin iki bin yirmi üç takvim yılı.
O da geçen senenin ilk yarısı. Yorumlarda hatırlayan yazsın. Şimdi şey bakar.
Dur buluruz ya şimdi Ataberk bulur onu.
Ataberk bulur da.
iki bin yirmi dörtte kimle Galatasaray deplasmanda berabere kaldı diye düşünüyorum hakikaten. Aa bulamıyorum. Bu sene yok. Hepsi içeride.
Sivasspor bir bir.
Aa
Ha,
Aa doğru.
doğru.
Kırmızı kart gördü Kerem
iki bin yirmi dördün ilk
Evet.
Aktürkoğlu.
iki bin yirmi dördün ilk maçı olabilir o zaten.
Kerem Demirbay'ın eline çarpan top.
Evet. Evet.
Onu.
on bir Ocak ilk, ilk maçı yani.
Neredeyse bir yıl hiç kaybetmemiş ya.
Evet.
Hepsini kazanmış neredeyse aslında.
Evet. Hepsini kazanmış. Vallahi inanılmaz ya.
O maç bir hafta önceye denk, iki hafta önce denk gelse hepsini
Aynen.
O da biliyorsun sağ bek Ali Turap, santrfor
kazanmış olacak.
Tabii tabii canım.
Halil Dervişoğlu.
Doğru. Ve şeyde son dakikada gol kaçırıyor. Forvet neydi genç? Baran Demiroğlu son dakikada gol kaçırıyor.
Baran tabii.
Ee, ve Okan Buruk lig tarihinde bir takımın en kısa sürede yetmiş beş galibiyete ulaşan teknik direktör oldu. Daum'un rekorunu kırdı. Daum'un rekoru da yüz üç bu arada.
Evet.
on üç maç daha erken yetmiş beş galibiyete ulaşıyor.
Ya çok daha erken.
Şimdi buna lig kalitesi diyenler olacaktır. Kabul edilebilir bir referans bu. Ligin kalitesi gerçekten o dönemlere göre çok kötü ama bir yandan da bunun içinde bir sürü derbi maçı var yani.
Evet.
Evet.
Ondan.
Ben dün canlı yayında şey zannetmiştim hani e, Daum'un doksanlarda ilk geldiği dönem ama şey bir takımla dediğine göre muhtemelen iki bin dörtte aldığı Fenerbahçe, iki bin üçte aldığı falan Fenerbahçe'nin o şeyi.
Evet evet öyledir abi öyledir.
Onu tam bilmiyorum.
Ki o, o da mesela kadro kalitesi Appiah'ların, Aurelio'ların, Pierre Van Hooijdonk, Alex
Tabii.
Aynen.
en iyi Fenerbahçe, tarihin en iyi Fenerbahçe kadrosu.
Ama işte sadece kadro değil. Belki bu da tarihin en iyi ikinci Galatasaray kadrosudur doksan altı iki binden sonra.
Evet.
Ama e, yani kadro, kadro kalitesi tabii ki önemli ama bunu da kaliteli hale getiren hocalar. Ben zaten Daum'u da çok beğenirim. E, Fenerbahçe'nin böyle çok iyi olan hocaları fark edememe gibi bir problemi var. Hem Daum'da oldu hem bence Jorge Jesus'ta oldu iki sene önce.
Bence Zico'da da oldu.
E, Zico'da da olmuştur. Ama Jesus ve Daum bence çok net kalsalardı uzun sürede çok iş yaparlardı da. E, Galatasaray fark ediyor neyse ki diye tahmin <laughs> düşünüyorum. Kaliteli hocayı. Ee, Okan Buruk'la daha devam ed- edecektir.
Ya kadro kalitesi konusunda dün canlı yayında da söylediğim bir şey vardı. Şimdi kadronun kaliteli olduğu kısmına yüzde yüz katılıyorum. Ama bu kadroyu kaliteli hale getiren de Okan Hoca'nın kendisi.
Öyle abi tabii ki.
Kalite arttıran. Şimdi Yunus'u e, gidebilirdi Yunus yani gerçekten.
Ya sabah konuşuyorduk.
İki maç daha oynasa Leicester'da.
Yunus'u Oğulcan Çağlayan'ı almak için Çaykur Rizespor'a kiralanması gerektiğini iddia eden bir sürü kişi vardı o dönemde ya.
Evet. Evet. Ya Yunus'u Okan Hoca mı çıkardı diyorlar.
Yani
Okan Hoca çıkarmadı. Okan Hoca bu seviyeye çıkardı ama. Yunus Leicester'da da bu seviyeye çıkmadı ki.
Çıkmadı.
Yunus bu sezon bu seviyeye çıktı.
Maresca'ya onu şey yapmaya çalışıyorlar da Maresca'nın öyle bir şeyi olmadı o kadar. beş on maç denedi.
Abi yirmi maç oynattı. Bunların birçoğu kupa maçı zaten.
Ha. Evet.
evet.
beş on maç denedi. Çoğu zaman o yirmi maçında çoğu zaten kenardan girme falan.
Evet, sağ içi oynadı orada.
Başka planları vardı adamın. Götürdü yani.
Tabii ki etkisi olmuştur merkezde oynatmasının.
Montella'nın da Montella'nın bence çok daha fazla.
Montella'nın çok daha fazla tabii
İlk kazanan
Evet kesin.
Maresca'dan.
Montella.
Doğru.
Hem Adana Demirspor'da hem de milli takımda da.
Tabii. Hem de milli takımda da inadına adam aldı kadroya yani.
Evet. O da belki Yunus'a bir güven vermiştir. Ben hala milli takıma gidiyorsam eğer
Tabii.
Tabii, tabii.
Galatasaray'da da oynayabilirim diye. Kesinlikle birçok kişinin katkısı vardır. Altyapı hocalarının falan da katkısı var ama sonuç itibariyle Galatasaray'da çıkardığı seviyeden bahsediyoruz. Buradaki problem o.
Bir de tekrar altını çizmek lazım. Sene başında Oğuz Aydın transferini hoca bu yüzden istemedi.
Evet, arkasında durdu.
Yani Yunus Yunus'un daha önde olduğunu söyledi.
Söyledi bu kendi beyanı hocanın sezon başında.
Evet. Ki o gün bunu söylemek çok zordu. Onu da söyleyeyim. Bugünden bakınca kolay gibi geliyor ama Yunus o zaman Yusuf'un bile arkasında görülen, Yusuf'un bile arkasında görülüyordu
İnanılmaz bir Oğuz Aydın baskısı vardı.
İnsanlar şey diyordu ya, Yusuf niye girmiyor da Yunus giriyor oyuna diye sezonun ilk haftalarında.
hazırlık maçları sonrası. Tabii.
Evet.
Niye Yunus giriyor? Yunus'un Yusuf'tan ne artısı var falan diyordu insanlar. Çünkü yabancı hayranlığı inanılmaz. Barcelona üç maç Yusuf on yedi yaşındayken denedi diye. O ara herkesi deniyordu zaten. Herkes yeni Messi olur mu diye.
Bir tane Messi bulur muyuz diye.
Münirler, Fas'tan deneyen işte her ülkeden deniyordu yani. Öyle saçma sapan.
E, şeyi de aldılar, Emre Demir'i de aldılar. Emre Demir yok ortada şimdi.
He, aynen. Bir maça bile çıkmamıştır.
Tabii yok.
Emre Demir kim abi? Yani o yüzden <laughs> şeyde yani Yusuf'u da o üç maç.
Emre Demir değil mi o çocuğun adı?
Evet.
Evet.
Yusuf'u da üç maç millet şey zannediyor. Barcelona üç maç denedi diye çok olağanüstü bir futbol. Yunus Yusuf'un çok önündeydi. Geçen sene de çok önündeydi. Yani sonradan girdiğinde de çok.
Evet.
Eyüp de aynı bak. Eyüp de Bayern Münih altyapısından geldi diye Eyüp'ü çok büyük topçu zannediyor herkes. Yok öyle bir şey. Dönemiyor çocuk kendi etrafında. Efe de ondan potansiyelli. Ama Efe ile Yunus kendi altyapından diye, Türk diye, Türkiye'de yetişmiş diye. Onlar Tukaka, diğeri Barcelona ve Bayern Münih etiketi olduğu için Mesela Efe'dense Eyüp'ü sahiplenmek istiyor. Yunus'tansa Yusuf'u sahiplenmek istiyor.
Evet, niye öyle bilmiyorum.
Bizde de böyle bir kompleks var işte.
Evet.
Kendinden olana karşı bir küçük görüyor kendini adam. Dışarıdan olanı da büyük görüyor. O yüzden bir kompleks var. Yoksa Yunus Yusuf'un geçen sene de daha önündeydi yani. Hazırlık maçlarında veya Türkiye Kupası'nda oynadıkları zaman gözüküyordu bence çok rahat bir şekilde. Eyüp'te de gözüküyor. Yani öyle bir standardı yok Eyüp'ün şu anda.
Yok.
Hani gider kiralık oynar kırk maç elli maç başka bir şeye dönüşür onu bilmem ama şu anda yok öyle bir şey.
Abi şimdi Bayern Münih altyapısından çıkıp çok yetenekli olduğun zaman Kenan Yıldız oluyorsun zaten. Öyle on sekiz yaşında Türkiye'ye gelmiyorsun abi.
Aynen.
Tabii.
Juventus'a gidiyorsun.
Evet, Juventus'a gidiyorsun.
<laughs> Bayern Münih tutamazsa seni.
O da bir transfer yani, hani şey bastırarak alıyor yani.
<laughs> Tutamazsa seni Juventus'a gidiyorsun.
Sen Bayern Münih göndermiyor kalsın diye bir sürü şey yapıyor.
Aynen. Aynen.
Ona rağmen gidiyor. Projeyi beğendiği için Juventus'a gidiyor. Yani o, o işi öyle değil. Sana yüzde yüz katılıyorum ki yani kadro olarak her zaman altyapıdan gelenin seni çok daha değerli.
Evet.
Böyle bir durum var. Yani Okan Hoca Yunus'a çok büyük bir artı sağlamıştır. Mertens'i bambaşka bir oyuna ikna etmiştir. Barış Alper Yılmaz. E Galatasaray'da da Barış Alper Yılmaz. Okan Hoca geldiğinde Barış Alper Yılmaz Sacha Boey ile beraber ineklerin yanında maça çıkıyordu.
Doğru.
Rezerlikte.
Doğru.
Barış Alper Yılmaz'ın üstüne adım adım koydu. Tabii ki Barış Alper Yılmaz'ı Fatih Hoca'nın transfer etmesi, inanması da önemlidir. Ama getirdiği seviyelerden bahsediyorum burada. E Abdülkerim Bardakçı Giresunspor maçından sonra başkası olsa belki oynatmayacaktı. Hoca güvenmeye devam etti. Davinson Sanchez buraya bu mental seviyesine gelmedi ki. Davinson Sanchez buraya hata yaptığı için oyundan alınıp taraftarlar kendisine tepki gösterdiği için ağlayan bir e, Davinson Sanchez olarak geldi. Icardi zaten futbolu devam edecek mi etmeyecek mi soru işaretleriyle geldi. Haberini ilk ben yaptım, ben biliyorum ya. Kimse Icardi gelsin istemedi ki abi.
Evet. Tabii.
Doğru.
Kimse istemedi. Hatta hocanın kendisi de istemedi bu arada. Ama geldikten sonra da bambaşka bir hikaye yazdılar beraber.
Çok iyi arkadaş oldular. Evet.
Evet.
O da iyi bir şey bu arada yani istemediğin oyuncudan da yüzde yüz verim alabiliyorsan kompleksizsin yani.
Kompleks yapmıyor bunu. Aynen öyle.
Evet.
E şimdi bütün hoca bunları yaparken katkısı yok demek falan çok ağır ifadeler. Ben yani müthiş bir teknik direktörlük yapıyor.
Kesinlikle.
Gerçekten Okan Hoca'nın bu kariyerini bir Avrupa Kupası'yla süslemesini çok isterim. Hocaya böyle bir baskı yüklenmemesi lazım bu arada. Avrupa Kupası almak çok özel bir şey. Senin yüz küsur yıllık Cumhuriyet tarihinde zaten bir kez oldu bu. Yani olması çok zor bir ihtimalden bahsediyoruz. Ama alırsa çok yakışır yani.
Peki bu sefer de sana soruyu ben sorayım o zaman.
Zor.
Bu sene UEFA Kupası'nı alacak ama sene sonunda ayrılacak. UEFA Kupası'nı almayacak ama devam edecek. Hangisini tercih ederdin?
Alsın ayrılsın abi. Aldıktan sonra yani.
Arda Turan geliyor diye mi şey yapsın?
Selçuk İnan da geliyor olabilir vallahi.
Alt, altı, alt, altın evet.
Selçuk Hoca da çok iyi gidiyor.
Evet, yara da var. Bir sürü adam vardı zaten yetiştiren.
Riera da var. Riera da çok iyi. Evet. Ama şey abi, Avrupa Kupası ya hiçbir şey değişilmez ya.
Ama Arda Turan çok iyi geliyor. Evet.
Hiçbir şey değişilmez yani.
Bence de. Gel bak Arda Turanlar gelmese bu kadar o kadar şey yapardım ama Arda Turan çok iyi geliyor yani.
Avrupa'da kupa almak. Abi çok biraz ortam işte toksikleşti ya. Ya ben iki bini hatırlıyorum abi, biz yaşadık ya iki bini.
Evet. Evet.
O bambaşka bir sevinç ya. Ya bunu hiçbir şeyle mukayese edemezsiniz.
Tabii tabii.
Ben ya çok da severim, Evren Göz'ün yorumunu gördüm. Avrupa Kupası ile ilgili Galatasaray taraftarı yarın Transfer konuşur Galatasaray çok da önemsemez falan diye hiç katılmıyorum yani.
Evet.
Ben de
Çok çok
Ya hiç
katılmıyorum.
çok değerli bir şey abi Avrupa Kupası dediğin şey.
hiç alakası. Ben ya ben en son dönemde en üzüldüğüm maç Young Boys maçı mesela.
Evet.
Hiçbir şey. Mesela bir sıfırlık Fenerbahçe derbisi o kadar önemli değil. Bak şampiyonluk zora giren hani Konya bir hafta herkes stres yaşadı falan ya. Ben o kadar şey yapmadım ama Young Boys maçında ertesi gün işte Şener Şen'in oyununa gidecektim. Oyunu bile unutmuşum yani. Bir gün kendime gelemedim yani Young Boys eğlenmek. Avrupa Galatasaraylılar için bambaşka bir şey. Eğer çocukluğunda Star T V'den Şampiyonlar Ligi maçını izlemiş otuz yaş üstü Galatasaraylılar veya işte yirmi beş yaş üstü de denk gelebilir. Galatasaraylılar Şampiyonlar Ligi ve Avrupa takımı olan Galatasaray'ın ne demek olduğunu bilir ve herhangi bir transferle veya herhangi bir lig başarısıyla kıyas bile kabul etmez. Ben Hacı'nın Maldini'ye attığı bacak arasıyla büyümüş adamım. Ulan bana ne senin transferinden liginden yani.
Aynen öyle.
Avrupa başka, bambaşka bir şey. İşte rüyama giriyor. İlk yirmi dördün dışında bıraktı bizi rüyamda. <laughs> O yüzden Avrupa'nın yeri baş, başka bir seviye yani.
Abi futbol bunun için oynanıyor ya. Bu başarılar için futbol oynuyorsun zaten. Yerellik bir araç. Biz bunu nasıl bu kadar hedef haline getirdik ya?
Evet.
Ya Ağustos ayında bir maç oynanıyor. Adı Süper Kupa. Şampiyonlar Ligi şampiyonuyla bir maç yapıyorsun orada.
Tabii.
Yenersen şu mesajı veriyorsun. Tabii ki bir maçta olacak işler değil ama hani biz de Şampiyonlar Ligi alabilirmişiz ya orada olsak diyorsun.
Tabii. Real Madrid'i biz öyle yendik zaten.
E, evet Real Madrid öyle yendi.
Hatalı penaltıya rağmen yendik. Yani Raul'ün Bülent Bülent miydi, Suat mıydı?
He ya kapalı eline çarptı Suat'ın. Suat Hoca'nın.
Bülent'ti sanki.
Suat Hoca diye hatırlıyorum ama neyse bakarız onu izleriz.
Benim aklımda Bülent kalmış ama <laughs> neyse.
Program bitimince bir özet izleriz.
Evet.
Ya bunlar çok önemli şeyler abi. Avrupa Ligi şampiyonluğu. Ha Galatasaray Sevilla olur. İki yılda bir Avrupa Kupası alır. Anlarım o zaman bu düşünceyi. Okey. Yani zaten var da alıyoruz dersin.
Evet.
Yani artık Şampiyonlar Ligi'ni alalım yetti dersin. Öyle bir şey yok ya. Bir tane var ya ülke tarihinde. Ve ben o gün yaşananları hatırlıyorum ya.
Doğru.
Ya ben Popescu'nun tuvalet, şeyde tuvalete kilitledim kendimi. Popescu'nun penaltısı yok bende. <laughs> İzleyemedim ben yani. Yaşımız küçüktü ama yani bambaşka bir şey olduğunu farkındaydık o dönemde.
Evet.
Kerem yetişememiş olabilir o küçük.
Ben yarım yamalak yetiştim ya. Çok yarım yamalak yani. Çok küçüktüm tabii. Hani şeyi falan hatırlıyorum tabii. Babam da tura çıkartmıştı beni falan. Böyle şey, bayraklar sallanıyor falan. Çok acayip bir şeydi ama o zaman tabii futbolu anlayamıyordum böyle ya. Küçüktüm o zaman tabii ki. Sizin gibi değilim.
Bir şey oluyor, bir başarı yaşanıyor. Herkes çok mutlu.
Evet bir şey oluyor ama anlayamıyorsun yani. O öyle bir dönemdi benim için.
Ya o onlar bambaşka sevinçler yani. Bu inşallah gerçekleşir de herkes o duyguyu yaşasın isterim ya. Öyle ya Avrupa Ligi de falan denebilecek bir şey değil o. Hakikaten değil. O yüzden yani çok yakıştırıyorum hocaya.
Yani mesela sen o zaman şöyle anlıyorum. beş sene üst üste şampiyon olmaya göre Okan Hoca adına bir sene Avrupa Kupası'nı alsın bu sene, sonra ayrılsın, onu tercih ediyorsun.
Ee, tabii tercih ediyorum. Ayrılmasın tabii. Böyle demiyorum yani hoca kupayı alsın ayrılsın değil.
Tabii.
Hoca inşallah uzun yıllar Galatasaray'da kalmaya devam eder. Avrupa Kupası'nı da alır. Onu demek istemiyorum ama böyle bir tercih varsa tabii ki Avrupa Kupası'nı tercih ederim.
Evet.
Hoca da bunu tercih eder bu arada.
Tabii.
Hoca, hoca kesin onu tercih eder de.
Aynen.
<laughs> Ben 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 aradayım.
Başkan da onu tercih eder. Dursun Başkan da onu tercih eder.
Ben şöyle aradayım. UEFA Kupası girmesi Galatasaray Müzesi'ne bir tane daha tabii ki her şeyden daha değerli. Ama başarı eğer bitecekse, nasıl ki Fatih Hoca ayrıldıktan sonra uzun bir süre e, bir sıkıntılı dönem var.
İşte bitmez ya.
iki bin iki bin on arası.
Bitmez.
Her ne kadar şampiyonluklar olsa da Fenerbahçe'nin Galatasaray bayağı bir gerisinde kalmıştı lig özelinde. Ya onu yaşamak istemem ben.
Abi.
Ama orada yönetim yüzünden oldu. Yoksa Lucescu gibi çok doğru teknik direktör bulunmuştu aslında.
Evet.
Ama yönetimin saçmalıkları, kasada paranın kalmaması. Orası mesela Galatasaray tarihinin en karanlık dönemi bence.
Doğru. O konuda haklısın.
Yani o kadar büyük başarı elde ediyorsun abi, kasada para kalmıyor bir sonraki dönemlerde.
Abi bir de şöyle bir durum var. O gün sen o başarıya hazır değildin. Yönetemedin senin dediği gibi.
Yani kontrol edilmedi. Orada bir şeyler oldu bence. Ama yani işte abi Jardel'e falan acayip bir para gitti birden.
Paraya çevrilmedi. En büyük sıkıntı.
Futbolcular ayrıldı takımdan. Bir kere maaş dengesi dağıldı, darma duman oldu. Yani şey de yapılmadı, saygı da gösterilmedi bence oradaki o kupayı alan futbolculara.
Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Getirdiğin Jardel'e üç kat fazla para veriyorsun, adamlara vermiyorsun.
Yüzde yüz.
Adamlar gidiyor, ayrılıyor. Yerine birden abi iki senede sadece iki bin iki şampiyonluğunun Lucescu çok büyük başarı da. Müthiş bir kadroyu dağıtıyor. Florkin, Blorkin gibi çok isimsiz oyuncular geliyor.
Victoria, Florki.
Ciddi bir aslında kalite düşüşü. Adam onlarla birlikte şampiyon olduğu için hissedilmedi ama o kalite düşüşünün devamı iki bin altı iki bin sekizlere kadar devam
Evet.
Ya o yüzden Fatih Hoca bir daha geldiğinde herkes yine Avrupa şampiyon olacak falan diye Galatasaray zannediyordu.
ediyor. Yani abi yok. Dağıldı takım.
Dağıldı, paramparça oldu.
Evet.
Hoca da orada transferleri çok kötüydü kabul ama para yoktu ki.
Evet.
Ya Galatasaray üç yıldızı aldığı gün Galatasaray Store diye bir şey yoktu. Galatasaray kendi ürününü, üç yıldız tişörtünü üretemedi.
Evet. Aynen.
Başka bir firma üretti Galatasaraylı.
Tabii abi ben ben maçtaydım e, Ali Sami Yen'de. Üç yıldızlı sarı kırmızı bir tane tişört
Evet.
Dümdüz.
yaptılar. O gün herkese dümdüz bir şey.
Dümdüz bir tişört.
Herkes ondan verdiler.
Bir firma yaptı onu da.
Evet.
Evet.
Yani ekmeğini sen yiyemedin.
Evet. Ve çok ve çok inanılmaz basit bir tişört yani.
Firmanın adını vermeyeyim de. Evet.
Evet, evet.
Lucescu'nun şeyinde fotoğrafı var ya.
Tabii tabii. Lucescu'nun da
Ya ben bütün
Evet.
fotoğrafı var.
yaz onunla dolaştım. Biliyorum tişört çok güzeldi de tişörtü bence. Sade olması çok hoşuma gidiyordu da. Yani şunu demek istiyorum. Burada bir firmanın yapması da problem değil zaten. İyi ki de yaptı. Senin sorun yoktu o dönemde. Sen başarıya hazır değildin ama bugün öyle değil.
Evet.
Sen zaten Osimhen almışsın. Sen de zaten Mertens oynuyor. O çaprazını kopamaz, koparması Icardi oynayacak. Sen zaten bu başarıya yatırım yapmışsın artık. O gün kimse Galatasaray'ın Avrupa Kupası alacağını tahmin etmiyordu. O sezon da etmiyordu. Sergen Yalçın diyormuş ya hep şey, bir yerde eleyin, bunlar Alman panzeri size elerler Dortmund'a falan.
<laughs>
Kimse beklemiyordu ki böyle bir şey.
Şunu diyebilir miyiz o zaman? Futbolun endüstriyelleşme trendini Galatasaray kaçırdı o dönemde. Çok geç kaldı.
Çok kötü kaçırdı hem de. Çok kötü
Ticari
Evet.
kaçırdı.
boyutunu e, öngöremedi ve yanlış yönetti.
Evet.
yüzde yüz çok kötü kaçırdı.
Zaten lisenin eleştirilmesi sırf o, o oradan başladı. Yani liseyi eleştirenlerin en güçlü argümanı, siz Avrupa şampiyonu bir takımı yerel hale getirdiniz. Kafanız yerel çünkü gibi bir eleştiri vardı. Ama Diğer kulüpler, Türkiye'deki diğer kulüplerle kıyaslayınca ben her zaman yine de lisenin çok daha fazla öncü ve önde olduğunu düşünüyorum.
Ben de ona yüzde yüz katılıyorum.
Lise kültürünün.
Ee, bir emniyet sübobu, bir kültür yapısı oluşturmada en önemli unsur.
Evet. Ya geçen biri dedi hangi kulüp sınavla üyelerini alıyor dedi. Yani Galatasaray'daki doğal şey sınavla üye oluyorsun.
Üyelik o.
Yani Galatasaray'da belli bir başarıyla, sınavla o şeye çıkabiliyorsun. O çok önemli bir ayrıştırma, elek oluyor.
Öbür türlü de öbür türlü de onların referansıyla üye oluyorsun zaten.
Evet.
Ee, ya düşün bak, UEFA Kupası belgeseli nasıl başlıyor hatırlıyor musun ilk cümlesini? Ee, bahis siteleri Galatasaray'a bire iki yüz elli oran veriyordu diye
Ha tabii ki. Aynen.
Tabii.
Evet.
başlıyor. Bugün Galatasaray ama Avrupa Ligi kuralları çekildiğinde favorilerden biri olarak gösteriliyor.
Şu an vermiyor. Hayır.
Evet.
O yüzden bugün o başarıya hazırsın.
Şu an vermiyor.
Yani bugün Okan Hoca bence mükemmel bir teknik direktör ama o gitse de o başarıyı devam edebilecek isimler ve kurumsal yapı var Galatasaray'da.
Evet.
O gün yoktu.
Doğru, haklısın.
Doğru.
Ya bir kere Fatih Hoca'yı tutamadın ya.
Aynen.
Evet.
Ya Popescu'nun çok o şeyi var yani. Gitmese Şampiyonlar Ligi'nde alırdık diyor.
Şampiyonlar Ligi'ni alacaktık diyor.
Evet, doğru.
Evet abi.
Gerçekten o Real Madrid'i yenişimiz işte dedim ya, hatalı penaltıyla yendik Real Madrid'i yani.
Evet.
O dönem oynadığımız Şampiyonlar Ligi maçları falan, Avrupa çok iyiydik. Gerçekten bir sene daha kalsaydı Şampiyonlar Ligi gelebilirdi.
Ve lig iyi değildi biliyor musun? Lig hiçbir zaman o kadar iyi. Ben lig maçlarına bakıyorum abi o dönem ki bugün Galatasaray'a benziyor.
Evet.
Ya bugün eleştiriyoruz falan ya. Tabii ki aynı motivasyonu korumak çok zor abi Avrupa maçlarıyla o şey.
Evet. Evet.
E, Şampiyonlar Ligi'ni alırdık diyor. Popescu söylüyor. Mesela bunu yerli bir oyuncu söylese o dönemden o kadar şey yapmam.
Evet. Yok abi gerçekten o Milan'ları oynadığımız maçlar mesela Milan'ı falan bayağı sürklese edebiliyordu Galatasaray ya.
Evet.
E Milan da iki binlerin en iyi takımı yani bu arada. Real Madrid, Milan.
Tabii.
Milan o dönemde biliyorsun sonra Ancelotti ile birlikte her sene şamp- Şampiyonlar Ligi final oynadı, kazandı, kaybetti iki bin beş, iki bin yedi, iki bin üçlerde.
Hı hı.
İtalyanlar o zaman çok iyiydi mesela. Onlarla kafa kafaya oynuyordu.
Abi finalde Arsenal'la oynadın. Arsenal'ın namağlup Premier Lig şampiyonu takımın kadrosu o.
Evet.
Yani
Tabii canım.
Bir sene sonra galiba. İki sene sonra ya da.
bir sene sonra ya evet e, oluyor. E şimdi sen o takımı ilk yarıda mesela iki tane pozisyon atsan maçı bitiriyorsun finalde.
Evet.
Tamam sonradan çok baskı yiyorsun. Hacı da atılıyor tabii, onun da çok etkisi var. Hani çok da kötü atılıyor yani Hacı.
Evet. Maalesef.
Ama Hacı işte. Hacı öyle bir insandı. O Adams'ın da atılması lazım bu arada.
Evet.
Hala içimde kalan bir şey.
Evet tabii canım, kesin.
İlk Adams vuruyor yani.
İkisinin de atılması lazım.
Evet.
Aynen.
Bence ikisinin de sarı kart görmesi yeter yani.
Ya da finale göre bence de bir
Evet.
Aynen.
finalse o. Ya ikisi de kırmızı ya ikisi de sarı.
Şov yaptı.
Ee, neyse çok
Evet.
Evet, maziye daldık.
maziye daldık. Keyifli günler. İşte niye dalıyoruz abi? yirmi yıl sonra bunlara niye dalıyoruz?
Çünkü yine hayal kuruyoruz.
yirmi beş.
Evet abi yirmi beş yıl sonra bunlara niye? Çünkü çok önemli. Çok önemli.
Ve bak en başa tekrar alalım. O yüzden de belki bugün işte Abdülkerim Kaan falan bu kadar iyi giderken bile eleştirip daha iyisini, daha iyisini istiyoruz.
Aynen öyle.
Çünkü hayal kuruyoruz. Hikaye bu.
Çünkü bunu yapmazsan o, o hayal gerçekleşmez. Mümkün değil.
Aynen öyle.
E, diyelim. Okan Hoca'yı çok tebrik ediyorum gerçekten. iki bin yirmi dört yılına da damgasını vurdu.
Kesinlikle.
Damga vurdu.
Yılına da. Yani iki bin yirmi üçe vurdu, iki bin yirmi dört yılına da damgasını vurdu.
Bize bu hayali Okan Buruk kurduruyor. Bunu söylemek gerekiyor yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tabii ki yönetimin yaptıkları transferler bunlar bir etken ama her şeyin başında Okan Buruk kurduruyor.
Kesinlikle öyle. Evet arkadaşlar, Galatasaray'ın rekorlarını, Okan Buruk'un rekorlarını da konuştuk. Ee, bu güzel de bir fikir tartışması da oldu burada. Avrupa Kupası mı yoksa beş sene şampiyonluk mu üzerinden. Ee, burayı kapatıyoruz. Şimdi de biraz transfer haberlerine geçelim. Hem yorumlarımızı yapalım hem bilgilerimizi sizlerle bu partta paylaşalım.